Eşeğe binme lan, hayvan hakları sen.
Ben ne bileyim sağ.
Kimindir bu Murat? He? Kimindir bu?
Tabii dedim ki. Ha baksana oğlum neymiş? Vay ulan.
Gömülmüş, gömülmüş.
Akşam.
Yana.
Gökhan abi bu sizin alabaladan at değil midir acaba?
Ya sen.
Ağzına versene hocam.
Ya nereye yere töktüler bu suyu?
Biz atı sura diyor, o yeri tutuyor.
Haydi lan.
Ulan hayvan susuz.
Hadi salona gidelim, can cehennem haydi.
Suyu yere töküyor.
Abi öyle suyu günahtır vallahi öyle.
Ya ey su.
Efendim. O yüzden babam aramış, geri aradım, telefonu şeyini çalıyor.
Hayvana bak ulan iti şey gibi yalıyor.
Hadi aynı şey diyeyim.
Şu Ramazan günü şu ata bir yardım istiyoruz Allah rızası için yani. Hayvanın eee, ayağı kırılmış. Hayvan gezemiyor. Yani bilgili makamlara rica ediyoruz yani. Büyüklerimizden rica ediyoruz. Lütfen buna bir yardım edin. Allah rızası için yani bu Ramazan ayı ben ot toplamayla, elimle su getirmeyle buna ne, ne kadar bakabilirim? Yani devlet büyüklerimizden bir yardım istiyoruz Allah rızası için. Bize bir büyüklük yapsınlar. Atın şu bacağı kırıktır. Bakın can çekişiyor yani hayvan. Şu bacağı kırık, kalkamıyor hayvan. Biz de elimizden ot yonuyoruz. Su getiriyoruz. Yani nereye kadar biz bunu bugün verdik, yarın veremeyeceğiz. Yarın çalışacağız. Ben bugün sabahtan akşama kadar buna böyle bakıyorum. Ama rica ediyorum. Yani ilgili makamlar elinden geleni bir yapsınlar. Allah rızası için yani. Bu Ramazan ayı oruçlu oruçlu ben ta karşı köyden buraya geliyorum. Allah rızası için yani. Şu hayvana bir yardım etsinler. Bundan bak. Ben ne yapayım ben? Bak. İşte efendim ha görüyorsunuz.